Mikdat Çebi ben. 1965 yılında Araklı'da doğdum. İlk orta ve liseyi burada bitirdim. Daha sonra İstanbul'da ticaret hayatına başladım. Aynı zamanda da sivil toplum çalışmalarında değişik sivil toplum kuruluşlarında, Araklı Derneği'nde, Yavuz Selim Vakfı'nda ve Çebi Derneği'nde yönetim kurulu üyeliği yaptım. Şu anda da Araklı Derneği'nin başkanıyım. Araklı'dan aday adayı olmak için müracaatımızı yaptık hepimiz için, Araklı'mız için hayırlı olur inşallah.
Amin.
Diğer aday aday arkadaşlarıma da başarılar diliyorum. Burada Araklı'mız kazanır, biz ondan her zaman mutlu oluruz. Partimiz inşallah en doğru kararı verecek ve Araklı'mız için en iyisini seçecek diye ümit ediyoruz. Bütün arkadaşlara, hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum.